Depreme dayanıksız binaların neden olduğu can kayıpları kentsel dönüşümün önemini bir kez daha gündeme taşıdı. Sıradaki haberimiz İstanbul'dan. Bahçelievler'de birkaç gün önce daire sakinlerinin başvurusuyla ortaya çıkan tablo korkutucuydu. Bina hemen tahliye edildi. Binanın bugüne kadar nasıl ayakta kaldığı da merak konusu.
Duvarlarda, kolonlarda çatlaklar, yarılmalar var.
Yaş itibariyle artık binanın ömrü yavaş yavaş tamamlanıyor, insan ömrü gibi. Bu da onlardan bir tanesi.
Bunca hasara rağmen İstanbul Bahçelievler'deki apartman sadece birkaç gün önce tahliye edildi. Durum daire sakinlerinin Bahçelievler Belediyesi'ne ihbarda bulunmasıyla ortaya çıktı. Duvarlardan karot örneği alındı. Yapılan inceleme sonucunda kırk beş yıllık bina boşaltıldı. Binanın duvarlarında, hatta kolonlarına yakın bölgelerindeki çatlaklar endişe verici, korkutucu. Baktığımız zaman bir metreye yaklaşan yarıklar, çatlaklar söz konusu. Bu kapsamda binada çeşitli değerlendirmeler yapıldı ve bu incelemeler sonucunda binada kalanlar tahliye edildi. Yılların getirdiği yıpranma binanın her bölgesinde görülüyor.
Bina yaş itibariyle artık donatı özelliklerini, donatı e, mukavemetini, demirin mukavemetini, betonun mukavemetini kaybetmiş durumda. Haliyle gördüğünüz gibi etriye aralıkları yaklaşık olarak otuz beş kırk santimetre.
Kaç santimetre olması gerekir?
Güncel şartlara göre yeni e, statik prosesine esnaden on on beş vesaire o civarlarda olması gerekirken haliyle demir artık aşırı korozyondan dolayı kendi özelliğini yitirmiş.
Hasarlı yapıların kentsel dönüşüme girebilmesi için beton kalitesinin durumunu ortaya koyan karot örneğinin alınması şart. Binalarda oluşan tüm çatlaklar endişe veriyor. Böyle bir durumda duvar yüzeyinden çok kolon ve kirişlerdeki çatlaklara dikkat etmek gerekiyor.